Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber bonbon videosu çekiyoruz. Garden of Banban. Bu Allahsızlar interneti kesti ya. Yok. Ya bir türlü video çekemedim anasını satayım ya. Çekemedim ya. Öf. Ya of, gir be, gir gir. Gir ya, uğraşamayacağım ya. Hadi lan. Ya kastı ya, kastı oyun anasını satayım, kastı. Kimseyle video çekiyorum. Allahsızlar yine interneti kesmesi.
Oğlum internet falan kesik değil.
Ya baba, bir şey söyleyeceğim.
İçine ağlamış ya.
Ya baba, geliyorlar kesiyorlar, geliyorlar kesiyorlar ya.
İnternet kesik değil şu an.
Ya baba, iki kere denedim, kesiyorlar ya.
Lan internet. Nereye bağlandın sen? İnternet falan kesik değil.
Ya tamam be, tamam oğlum, çok sinirliyim zaten. Açıl açıl be, açıl. Bu videoyu bir kere daha düzenleyeceğim ben ya. Allah Allah. Zibil.
Açıl be açıl. Kanalı geliştirmesem çok daha iyi olur. Çünkü kimse abone olmuyor. Ya ne var ya, ne var oğlum? Yürüyün gidin ya. Instagram'ınızla uğraşamayacağım ben ya. Instagram'ınızla falan uğraşamayacağım. Öf. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Gel. Ulan. Evet arkadaşlar, çekicimizi alalım ve Opila kuşunun bizi kovalayacağı sahneye gidelim. Ben bunu orijinalinde kaç kere öldüm anasını satayım. Kovaladığı sahne. Babamın telefonunda kasmıyor, annemin telefonunda biraz kasıyor. Benim cihazıma da Play Store'da orijinaline hiç uygun olmuyor. Ama Roblox'taki hem böyle optimasyon konusunda çok iyi olduğu için bakın akıyor. Akıyor. Hiçbir kasma yok, akıyor. Akıyor resmen. Orijinalinde babamın telefonunda kasmıyor. Anneminkinde kasıyor çünkü birazcık böyle grafikler daha daha geliştirildiği için.
Şimdi buradan hile yaparak zıplayacağız. Evet, zıpladık. Evet arkadaşlar, hızlı olacağız. Ben hep canlı sesle söylerim her şeyi ama neyse, boş ver. Banban kırmızı olur. Banbaleena da beyaz olur. Evet arkadaşlar. Nasıl? Evet. Yeşil olur.
Kültür ataşesinin yanında çalışmaya başlar. Benim annem
Evet arkadaşlar. Karşılaşacağımız sahne geliyor. Arkadaşlar, buraya giderken kalbim tık tık attı. Ah, ah, kalp atışlarımı durduramıyorum. Ama yine de geçtik, iyiyiz. Hadi bakalım. Oh, sonunda sinirim geçti gitti. Neyse arkadaşlar. Kalbim hala tık tık atıyor. Tamam, şuraya açalım. Şimdi bu masanın altında bir tuş olacak. Bu ne lan? Ya böyle bilgisayar mı olur ya? Gel, gel bakayım bana. Şimdi git. Tamam. Hadi git. Git. Git oğlum, git. Aşağı düşmem ben.
Ah, tamam. İşte geldi. Şimdi otomatik kapanıyor ya. Çok da eskimiş. <coughs> Bu alarm butonu. Bakın şimdi. Oradan yeşilli bir şey gelecek. Bu arada o yeşilli şeyin ne olduğunu yorumlarda yazın. Sanki bir kol gördüm. Ah, işte. Bakın bu kim? Bu kim?